Sayıda video yaptık. Bu Yunanca, Türkçe bak şimdi hikayeler, günün yeni kitabı. Bu kitabı dün edindik. Aslında bu kitabı biliyordum uzun süredir. Almanca, Fransızca paralel hikayeler. Google Play'de gördüğünüz her şey bunlarla ilgili. Herhangi bir dil nasıl öğrenir tarzından bir video serisi bu. Bunun çok örneği var son 4 ayda özellikle. Ayrıca bu tür videolarımızdan bir tanesi 10.000 üzerinde izlendi. O çok beğenildi. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Bu da kalemlik. Love yourself falan yazıyor işte. Defter var yanımızda çok sayıda. Defterleri de göstereyim. Evet. Ben mümkünse 23 dil öğretmeye çalışıyorum bu sayfada arkadaşlar. Evet, burada yıldızlı defterlerimiz var. Gözünde burada kedili yıldızlı bir defter daha var. Yani size mümkünse İtalyanca kitap da var o foça zarfların içinde arkadaşlar. İtalyanca, İtalya'yı anlatan arkeoloji kitabı var. Burada 23 dilin listesini yaptım yeni bir dil olarak arkadaşlar. 7 Latin dili derken onlardan 7.si Yunanca aslında. Biraz geç fark ediyorum bazen. Neyse, kusura bakmayın. Üstüne üstlük işte 6 tane Slav dili var, Bulgarca da dahil. Bunları işleyeceğiz arkadaşlar. Listeler orada. Bu videoda istiyorsanız biraz Avrupa dışındaki dillerden bahsedelim. Evet, yaklaşık 5 dakikamız var. 10 grup var. İkişer ikişer bahsetsek yeterli bence. Zaten bu dillerden arkadaşlar 6. gruba kadar hepsi Avrupa'da, tamam mı? Özetle yani 6. grupta yapay diller, Esperanto grubu. Geriye kalan 4 dilden bahsedeyim. Hepsi için yaklaşık birer dakikamız var. 7. grup olarak Güney Amerika'yı işliyoruz arkadaşlar. Güney Amerika'daki dilleri tek tek söyleyeyim. Yani aslında 3 tane önemli dil var. 4 tane önemli dil var aslında. 3+1 diyelim. <laughs> Quechua, Aymara ve Guarani daha çok Güney Amerika'da var. Bir de 4. grup olarak Maya dilleri var. Evet, Aztek, Maya, İnka. Maya, Aztek, İnka mı oluyor? Aztek en kuzeyde. Aztek, Maya, İnka, evet. Evet arkadaşlar, Maya daha çok Orta Amerika galiba ya. Yucatan'dan güneye inince. O Meksika'dan güneye doğru çok dil var arkadaşlar. Onların hepsine bir Aztek dilleri topluluğu diyebiliriz. Zaten bu Quechua falan Peru'da konuşulan daha çok İnka dili. Maya dillerini de ayrı grup mu saysak ya? Bunu 3 ayrı büyük grup sayalım arkadaşlar.
Evet, Quechua, Aymara ve Guarani üçü de güneyde kalıyor. Quechua kesin İnka dili de diğerleri biraz daha özel bir statüsü var. Neyse, Güney Amerika biraz kompleks çıktı. Güney ve Orta Amerika, Mezoamerika. Evet, Mezoamerika'yı ayrı tutalım. Özellikle dilleri öğretirken Güney Amerika'dan. Mezoamerika, Orta Amerika arkadaşlar. Özellikle Yucatan Peninsula ve Mexico City'ye yakın yerler önemli. Leon diye bir şehir var orada. Bunlar önemli uygarlıklar derken 3 dakikamız kaldı. Evet, 8, 9 ve 10. gruptan bahsedeyim biraz. 8. grup aslında Afrika dilleri arkadaşlar. Afrika diyorum, Asya dilleri. Asya dillerinden hep Çince'den bahsediyoruz. Çince karakterlerden, Japonca, Korece. Ama aslında Asya dilleri bile çok derya deniz. Hindistan'daki diller benim daha çok ilgimi çekiyor yakın zamanlarda özellikle. Sri Lanka'nın dili zaten hep ilgimi çekiyordu. Ben onunla ilgili proje yapmıştım. Evet ya, aslında Sri Lanka'dan başlayalım. Oradaki iki dilin, yani iki tane öne çıkan çok popüler dili var Sri Lanka'nın. Muhtemelen daha fazla. O iki dili ben çok beğeniyorum her ikisinde. Yani Sinhaliz'i yıllardır beğeniyordum ama Tamil'de daha anlamlı ve daha önemli bir dilmiş, onu fark ettim. Yani 3000 yıl önce 3000'e yakın şiir yazılan bir dil, mükemmel bir dil gerçekten. Bir de bu Tamil Dravidian dili ve yani Hint Avrupa dili de değil ve dünyanın en zeki insanları dediğimiz Ramanujan, Pillai gibi insanlar, matematikçiler hep bu Tamil bölgesinden gelmiş arkadaşlar. Gerçekten zeki insanların toprağı, dahilerin toprağı. Tamil bence dünyadaki en önemli dil olabilir bazı açılardan. Neyse şimdi Polinezya'dan da biraz bahsedelim. Afrika'yı en sona mı bırakalım? Ya da Polinezya'yı en sona bırakalım. Afrika biraz daha kompleks. Yani Arapça bile Afrika dilleriyle akraba olduğu için tam olarak Asya dilimi tartışılır. O yüzden Arapçayı bu arada söyleyeyim. Arapçanın nereden geldiğini de öğrendik arkadaşlar. Bu Oman-Yemen sınırındaki saltanat dedikleri sultanlıklardan gelmiş. İşte Arapçanın kullanım mantığı genelde işte sessiz odaklı dil olması. Biraz Hint Yarımadası'ndaki dillere de benziyor genellikle. Özellikle Urdu, Hindu gibi, Farsça gibi. Farsça tabi biraz, ya Arapça o kadar da özgün bir dil değil yani. Ama çok fazla kelime içerdiği için biraz insanları şaşırtıyor.
Evet, bu video galiba 8 dakikayı bulacak. Çünkü daha Afrika'ya girmeden Arapçayla falan cebelleşirken birden cebel kelimesinin kendisi de Arapça dağ kelimesinden geliyor. 6,5 dakikadayız arkadaşlar. Ya burada özellikle Tigrinya, Amharik konuşun, yani söylenmesi gereken diller, yani bahsedilmesi. Mention kelimesi var İngilizce'de. Nijerya'da bir sürü dil var. Nijerya, Kamerun dilinden doğan Bantu expansion var. Bu Bantu dillerinin sınıflandırması var. Çok güzel internette. O adamın ismi neydi ya? Değişik harflerle sınıflandırıyor. Neyse, Wikipedia'da çok iyi anlatıyor arkadaşlar. Ayrıntıları orada bulabilirsiniz. Polinezya'dan bahsedecek zaman kalmadı neredeyse ama Hawaii'den, Tahiti'den bahsedelim. Hawaii'de ben bulundum. Fiji var. Bu üç ülke, ya bu üç kültür konuşmaya en çok değer yerler. Ama Afrika'daki Malagasi, Madagaskar'ın dili bile bu gruba giriyor garip bir şekilde. İşte Malaysia, Malezya, Endonezya, Filipinler gibi ülkelerdeki diller var. Bunların hem değişik alfabeleri var hem Latince yazılıyorlar. Bu diller çok ilginç arkadaşlar. Bir de Papua Yeni Gine'deki 839 dil var. Orada Tok Pisin diye de bir dil var. İngilizceye göre uyarlanmış ama aslında Almanlar 30 yıl, yani 30 yıl Alman kolonisi oldukları için Türkçe'de manda diyorlar. Bu Papua Yeni Gine'deki Tok Pisin gerçekten yani hem İngilizce ile hem Almanca ile bağlantılı bir dil. Tabi yerel dillerden çok fazla beslenmiş. Ya çok garip diller var işte orada arkadaşlar. Ayrıntılara siz girin. Hatta Papua Yeni Gine'nin hatırına 8.39'da bitirelim. 146. asal sayı. Sadece Papua Yeni Gine, bir de o Yeni Gine Yarımadası'nın bu tarafında da bir sürü dil var. Yani Endonezya'da galiba yanlış hatırlamıyorsam 1000'in üzerinde dil var. Sadece Nijerya'da 800'ün üzerinde dil var arkadaşlar. Dünyada 7164 dil var. Maalesef çok fazla sayıda, çok sayıda dil var. Maalesef derken yanlış anlaşılacak. Şimdi 8.53 uzadık. Yani çok fazla dil var ama aslında dillerin yani yok olması maalesef denilmesi gereken kısım orası yani. Bu diller yaşamalıydı arkadaşlar. Maalesef dilleri yok etmişler. Evet, ona doğru yaklaşıyoruz 10 gruptaki diller derken.
Yani bu Avustralya'da çok sayıda dil var ama hani o dili temsil edenler, o kültürü temsil edenler yok edilmişler. Üzücü bir şey, çok üzücü bir şey. Yapacağımız şeyler sınırlı. İşte en azından o insanların dilini, kültürünü öğrenerek onları yaşatmaya çalışalım. İyi günler. Thanks for watching. 9.37'de kesin bitirelim arkadaşlar. İyi geceler. Berlin, Münih, Viyana, Zürih. Evet, 9.41, 9.47. Norveç'ten izleyen varsa oraya da iyi günler. Have a nice day.